Razador'da efsanevi kusursuzla hiçbir şey basmadan bir hasar denemesi yapacağız. Ama tabii bunu yapabilmem için en önce Razador'un tek kalması lazım. Son anda geldi aklıma var ya, son anda neredeyse gidiyordum ortaya doğru. Bunları bir temizleyeyim. Hasarı görelim. Hasarı göremezsem sıkıntı büyük. Böyle Şaman ablamızı da yaklaştıralım oraya, grup STR'si gelsin. Eşit olsun. Bedensele taktım var bak. Diğer bedensele taktım. Tamam, bu amcamız tek kaldı herhalde. Gel bakayım. Razador amca. Lan gelsene ruh hastası. Al ben de seni burada keserim. STR bitti. 21 21-22 civarında vuruyor. Lord değildir inşallah o. Çarşı karışacak şimdi. Tamam yatsın ya, bir şey olmaz, yoruldu. Buraya kadar artı verdi. Lan neredeyse adamın dediği oluyordu yani ha. Hasarı görmeden Razador gidecek. 21-22K civarında buna hasarı var. Bunun. Birazdan Boss of the King'e geçeceğiz. Mitsi kusursuzun farkını göstereceğiz. İstiklal denedikten sonra şimdi geldik. Mitsi pütürsüzlü çarımız Boss of the King ile yine aynı şekilde. Onda elementer güç taşı vardı. Bunda da olsun. Deneme yapmamız lazım. Tabii en önce bir slotu iyice bir temizlemem lazım. Çünkü hasarı göstermek biraz sıkıntı oluyor. Az önceki gibi bir şey olmaması adına hemen çek kenara babacığım. Gel biraz geri. Vur bakayım. Demin, ya Razador da inadına var ya, öte öte gidiyor ya. Hemşerim gel bir ya. 24 25. Aa, grup STR'si yok. Tamam, onu da aldık. Ölme. Şimdi eşitledik. 25K falan vuruyor. Öteki kaç demiştik? 22 demiştik. 3K fark var arasında. Öyle atla deve bir fark da yok ha. Öyle atla deve de bir fark değil yani. 3K. Fark değil hatta. Yani bir Mitsi kutursuz için İyi yani. Meleği saati geldiği zaman bunun meleği günü geldiğinde bir de meleğde de denemesini yapacağız. Şimdilik durduruyorum. Bosslarda denemesini yaptık. Şimdi de geldik. Metinde denemesini yapacağız. Mitsi kusursuz'u. Önce Mitsi kusursuzla bir tane metin keseceğim. Ondan sonra gideceğim İstiklal'le metin keseceğim. Bununla hasarımız 36-37K civarında. Hiçbir şey basmıyorum. 38'e kadar çıkıyor. Hiçbir şey basmayacağım. Aynı şekilde İstiklal'de de hiçbir şey basmayacağım. En azından yüzdesel olarak farkı görmüş olursunuz. Normal metinlerde 38K'ya kadar çıktı. Bir tane daha patlatalım. İstiklal'de de iki tane keseriz. Düzenli oran 37. Delici patladığı zaman 38'e çıkıyor. Delici kritik patladığı zaman. Tabii ki bunu 45'e 50'ye kadar dayayabiliriz. Yani kritiğiydi, balıydı, bilmem nesiydi fullleyip. Bu arada ben burada kayın büyük asmaya gelirim ha. Sanki biraz iyi atıyor. Eldiven takmadığım halde biraz iyi attı gibi geldi. Şunun hasara bir etkisi yok metin hasarlarına. Bu sadece elementin çalıştığı şeylere etki eder. Yani etraftaki slotlara hasara etkisi var. Ama metin taşlarına etkisi yok. Bunu burada durduralım. İstiklale geçelim. Mitsi kusursuzdan sonra efsanevi kusursuzla da bir damage denemesi yapalım. Hemen girdik, şurada iki tane metin patlatalım. Yalnız az önce şu cevher bitmiş. Ne zaman bitti bilmiyorum. Cevherli mi kestik, cevhersiz mi kestik? Bu 33K'ya kadar çıkıyor. Ötekisi 38'i görüyordu. Tam 5K fark var metinlerde. İstiklalle, efsanevi kusursuzla Mitsi kusursuz arasında tam 5K fark var. 34'ü gördü. Bazı yerlerde 4K'ya düşüyor. İstiklal de boş değilmiş canım, iş yapıyormuş. Tamam, anladık. Yalnız şöyle bir şey var. Bunun mesela çeviklik etki ediyor şeye, hasarına. Bunda 10 çeviklik var. 12'si kaç çeviklik veriyor bakmadım. Bunun simya farkı var yine. Onun tam setini tamamladığımızda daha iyi belli olur. Şimdilik 9 mu veriyor da?
9 veriyor.
O zaman eşit.
Hmm.
O zaman eşit. Yani 34K civarında hasarı var. Öteki max 38 geliyordu. Bu da 34 veriyor. 4K fark var. Mitsi kusursuzla efsanevi kusursuz arasında. Yani efsanevi simyalar hala çöp değil. Hala çöp değil. Onu gördük. Bunu da burada durduralım. Mitsi kusursuzu taktıktan sonra Mitsi kusursuzla efsanevi kusursuz arasındaki damage farkını tek tek deneyeceğimi söylemiştim. İlk Meleği'den başlıyorum. Karakterde şu an kritik delici dışında hiçbir şey basılı değil. Verdiğim hasar maksimum 8.5'u görüyor. Minimum hasar olarak da 8200 küsür vuruyor. 8600'ü gördü bir ara. Bu efsanevi kusursuz simya.
Boss of the King'le girdiğim zaman onunla da Mitsi Kusursuz'un hasarını çekeceğiz. Başlattım. Efsanevi Kusursuz'dan sonra Mitsi Kusursuz'la da hiçbir şey basmadan hasarımızı bir gösterelim. Bunu da videoya ekleyelim. Aynı itemler. Aleykümselam Murat, hoş geldin. O da yeterli olacaktır.